Neslihan Doğrusöz podyumda.
With his same old safe bed. Me and my head high and my tears dry. Get on without my guy. You went back to what you know, so far removed from all that we went through. And I tread a troubled track. My odds are stacked. I go back to black. We only said goodbye with words. I died a hundred times. You go back to her and I go back to, I go back to us. I love you much. It's not enough. You love and I love her. And life is like a
Sizi sizden aldı.
Ya back to black yani onu duyacaktık.
<laughs> Sabah attım.
Duymadan olmazdı. <laughs> Hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ee, bir otel sahibiyim ben.
Hı.
Ee, çekiliş yapmışım.
Hı.
Ee, kazananlar olmuş. Onları bekliyorum.
<laughs> Bak cümleyi başa sar.
<laughs>
Bir daha kendin duy. Ben söyleyeyim. Bir otel sahibiyim.
Tamam. Evet. E, tamam.
Sen beni dinle. Sen sordun.
Olmuş mu diye sen.
Bak sen sordun, tamam mı? Bir otel sahibiyim. Çekiliş yapmışım.
Çok komik görünüyor buradan bakınca.
Onları bekliyorum.
Yani çekiliş yapmışım. Ee, <laughs> kazanan olmuş.
<laughs>
<laughs> Ay koptum.
Beni de anlayın artık ya.
<laughs> Evet ama ben kazandım.
<laughs>
Yani gerçekten Dilara da kazandı. Böyle bir şey gerçek oldu.
Tamam, çekiliş yaptınız da.
Ee, çekiliş yapıyoruz.
Ne kazandınız? Nereye gidiyorsunuz?
Beş gün, dört gece istediğimiz beş yıldızlı bir otelde.
Ne çekilişiymiş bu?
Ben artı beş, bu Bodrum olabilir, Kuşadası olabilir.
Sen artı beş mi?
Anlatmak istiyorum. Anlatayım mı?
Bu ne?
Evet.
Dur gelsin.
Anlatayım mı?
Birazdan, birazdan. Konsepti bir tamamlayalım.
Anlatacağım, anlatacağım. Tamam.
İşte böyle bir, tam da böyle bir çekiliş.
<laughs> Bunun gibi bir şeydi.
<laughs> Bunun gibi bir şey.
Yapmışım.
Ben de otel sahibiyim.
Kazananları bekliyorsun.
Neslihan gelmiş, Dilara gelmiş. Hoş geldiniz diyorum. Ee, bizim izzeti ikramlarımız bunlar diyorum.
Nerede artı beş diyor.
Anlatıyorum, anlatıyorum.
Hmm. Otelimiz böyle şöyle falan filan.
Evet. Dilara ile Neslihan'ı böyle şey yapıyorum.
Ha, ağırlıyorsun.
Ağırlıyorum.
Peki gel bakalım.
Bir gün servisteyiz. Ondan sonra benzin alıyoruz. Ondan sonra ben böyle oturmuşum böyle. Ondan sonra bir şeyler içiyorum. Bir tane adam geldi, anket dolduruyoruz dedi. Ne anketi dedim. Böyle böyle bir kampanyamız var dedi.
Öyle geçerken bir adam.
Buraya gelen...
Evet, servise girdi.
Hayır, e, o benzin alınan yerin şeysi.
İsterseniz tamam, okey.
E, anket dolduruyoruz dedi. İşte form doldurursanız böyle böyle çekişlerim, çekilişlerimiz var, siz de kazanabilirsiniz dedi.
E, güzel.
Sonra numaramızı falan filan da alıyordu. Gittim Neslihan'ın yanına dedim, bak dedim numaramızı alacaklarmış dedim. <laughs> Anketi doldurayım mı dedim.
Alayım mı Neslihan?
Neslihan baktı baktı adama böyle döndü dedi, ne anketi bu? <laughs> Sonra Neslihan'dan da onayı aldıktan sonra anket doldurduk.
Ha. Hı.
Oldu.
Evet.
Ne yapacaksınız şimdi anlamadım.
Ee, şöyle bir yıl boyunca...
Neslihan mı kazandı?
Hayır, o da.
İkimiz de.
İkiniz de, aa, toplam on kişi gidiyorsunuz.
Evet, on kişi. Aa, bir şey söyleyeceğim, hep beraber
Biz
Komple gidiyorsunuz o zaman.
gidelim mi?
Evet, kazanmışlar.
Evet.
bizi götürür müsünüz?
Bir, ben götürürüm.
İstedikleri bir yere artı beşle gidiyorlar.
Ay
Böyle bir çekiliş.
Ben artı beş alırım buradan.
Survivor gibi ödül kazanınca en yakın arkadaşlarını götürüyorlar ya Justin Bieber
Ben de alırım.
Ne zaman?
Gibi.
konserine.
Ee, bir yıl boyunca geçerlilik süresi var.
Nasıl?
İstediğimiz Bodrum, Kuşadası, Fethiye bir otel seçiyoruz beş yıldızlı.
Ay ne ballısınız.
Aa,
beş gün, dört gece
Aa,
Ama bir
hediye, dört
Yani yarın.
şey söyleyeyim mi?
gece.
Çok akıllıca bir, hangi turizm şirketi kimdir bilmiyorum. Çok akıllıca bir hareket.
Evet.
Evet, belki de kazanmamışlardır.
Snap'ler, sosyal medyalar, aman da amanlar, sen kazandığını bileğin hakkıyla kazanmışsın gibi zannetme.
Zaten öyle diyor ki, anlatayım mı?
<laughs> Bence.
Diyor ki bir hafta sonu diyor götüreceğiz sizi diyor.
Ha. Ee?
Orada snap diyor.
Tabii.
Evet.
Atacaksınız, atacaksınız diyor. Ondan sonra da tatil
Aman taş
Ay atarız, ne
için diyor şey
attığınızda kolunuz mu
olacak?
vereceksiniz diyor.
yoruldu?
E, yarın final, cumartesi hemen gidelim.
Çekiverin.
<laughs> Tatil, tatil
Marmaris'e
Duygucuğum, o
aşklarıyla.
gidelim.
on kişiye sen dahil değilsin.
Ne olur olayım.
Yok.
Beni de götürür müsünüz?
Ben artı beşimi alırım beş kişiye.
Ben de alırım.
Dilara, e, Neslihan'ın dolu artı beşi, Dilara'nın da dolu.
Kimler var senin artı beşinde?
İşte eğer gelirse Öykü Hanım, <laughs> Kerimcan Bey, <laughs>
<laughs> Bu tarafa. <laughs>
Ama o zaman kızların hepsi gelemez.
Kemal Bey, İvana Hanım. Duygu.
Yüzünü göremiyoruz o güzel yüzünü. Saçını at hayatım Duygucuğum.
Hemen söylüyorum, Beylikdüzü'nde e, şeyde benzinliğin orada bekliyorsunuz.
Anketçi bekliyoruz.
<laughs> Anketçi geliyor hemen yanınıza.
<laughs> Geliyor.
Hemen iki dakikada.
Yorum yapacak mısın?
Yapayım.
Hadi yap.
Ee, Neslihan bir otel... Eğer ben bir otele gidiyor olsaydım ve sen beni karşılıyor olsaydın sana bir bakardım. Sonra seni beğenirdim. Güzel gözüküyorsun.
Hazır mısın?
Hazır mı Öykü Hanım?
Geçebilirsin.
Hele bakın kim gelmiş. Hoş geldin.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok güzel görünüyorsun Neslihan.
Çok teşekkür ederim.
Seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok <laughs> seviyorum.
İnanılmaz güzel bir karakterin var. Kalbinin temizliği yüzüne yansıyor. Ee, böyle çok fazla konuşamasak da görüşemesek de ufak tefek tabii ki konuşmalarımız oluyor. Ee, arkadaşların da seni çok seviyor. Ben de aynı duyguları hissediyorum. Ee, seni çok seviyorum. Çok, gerçekten çok güzel bir kalbin olduğunu düşünüyorum. Ve bu yarışmada iyi bir derece alabilecek potansiyelin olduğunu da düşünüyorum. Tarz konusunda da seni çok beğeniyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, önemli olan o parçaların yapılmış olması ve onların vitrinde durması değil. Onları bir stil sahibi kadın beğenip gidip alıp burada taşımasıdır. Sen zevkli bir kadınsın. Çok beğeniyorum her şeyini. Seni çok seviyorum.
Ben de sizi çok seviyorum.
Başarılar diliyorum ve çok güzel görünüyorsun.
Çok seviyorum.
Canım, teşekkür ederim.
Hoş geldin Neslihan Doğrusöz.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Soyadınla örtüşen bir karakterin var.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten dosdoğrusun. Dümdüzsün. Hiç kıvırmadın bugüne kadar. Hep doğruları söyledin, hep doğru giyindin, doğru davrandın. Hep e, hatalarını bile paylaştın. Hiç saklamaya çalışmadın, üstünü örtmeye çalışmadın. Farklısın. Benim meşhur bir lafım vardır, her farklı, her değişik şey güzel değildir diye. Ama sen değişik, farklı ve güzelsin. Çok iyi ifade edebiliyorsun kendini. <clears throat> Çok saygılısın, çok seviyelisin, sevgi dolusun. Umarım senin de emeklerinin karşılığını verir Allah. İstediğin gibi, istediğin yerlere ulaşabilirsin. Ee, mesleğinle ilgili dilediğin, istediğin o yere ulaşırsın. İnanıyorum da ulaşabileceğine.
Teşekkür ederim.
Soruma cevap verir misin peki?
Düşündüm. Duygu birinci olursa aklımı kaçırırım.
<laughs>
Duygu tokat gibi geldi.
<laughs> Çünkü e,
Uyan.
Yazıklar olsun.
Çünkü neden?
Hemen cevap.
Neden?
şu, e, zaten hani ihtimaller de, denizinde baktığım zaman aşkım ne olur yanlış anlama, Burcu sen de. E, hani benim kendime göre gördüğüm iki isim var burada. Hepinizden özür diliyorum. Sadece zevkim, yani benim bana yakın olduğunu hissettiğim için. Merve ile Simay diyorum. Onun dışında e, beni son haftada çok şaşırtan, yani gördüğüm kıyafet Üç gündür, bugün dahil şok, şoktadayım.
Şokta, şoktadasın. Şoktada İvanacığım.
Yani eğer çünkü galada da ben çok iyi bir şey <laughs> yapabileceğini düşünmeye başladım.
<laughs> Bir anda bütün oyları alabilir mi diyorsun?
Bir anda eğer burada olursa
Ve aklımı mı kaçırırım diyorsun?
Ciddi bir rakip oldu bir anda.
evet bence Merve ile Simay <laughs> siz de hani büyük kaçırırız.
Benim sorduğum soruya Tuğçe dediler, Burcu dediler. Bence hoşunuza gitmeli. Yani Duygu, Duygu senin de öyle.
O kadar.
Yani hoşunuza gitmeli.
Benim şu an hoşuma gitti devamından sonra.
Şu anda son cümle.
Ee,
<laughs>
Ben bakıyorum gerçekten.
aklını kaçırması sizin hoşunuza gitmeli diye düşünüyorum ben. Yolun açık olsun Neslihan.
Öyle. Çok teşekkür ederim Kemal Bey.
Hep doğru söz olarak kal, tamam mı?
Tamam, söz. <laughs>
Hoş geldin Neslihan.
Hoş bulduk İvana Hanım.
Evet, zaten ne kadar seviyoruz size. Son üç gün bağıra bağıra söylüyoruz. Ee, hakikaten öyle. Yol açık olsun.
Teşekkür ederim İvana Hanım.
Ka- kalbin pırıl pırıl, temiz. Allah sana iyisini verir. Ben ona inanıyorum.
İnşallah.
Şimdi altmış altı seksen sekiz.
Şimdi altmış altı seksen sekiz. Girdiğim andan beridir hepiniz beni desteklediniz. Ee, D M'ler, işte mesajlar, bir sürü şeyler. Yorucu bir tempo ama çok keyifli bir tempo. Ee, öncelikle bugün son, bunu daha önce söyleyemedim ama şimdi söylemek istiyorum. Anneciğim, babacığım ve halacığım, e, kız kardeşim yaptığı keklerle bile, e, benimle sabahlara kadar uyumadılar. Sabahlara kadar annemle kavgalar ettik. E, o, o değil, o öyle beğenmiyorlar, <laughs> onu beğeniyorlar diye. An-, hepinize çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ee, bunlar aileme gitsin. De-, destekleyici, destekleyenlerim için de beni, e, şunu söyleyeyim. E, bir şeyler yapmaya çalıştım. Elimden geldiği kadarıyla kısa zamanda tarzımı anlatmaya çalıştım. Birinciliği hak ettiğimi düşünüyorsanız, e, beni desteklemeye devam edin. Ve son kez, son bir hamleyle, çünkü buna ihtiyacım var. E, o ünvana ihtiyacım var. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.
altmış altı seksen sekize.
Neslihan yazıp altmış altı seksen sekizde oylarınızı bekliyorum.